Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir. Umarım inşallah herkes iyi. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin, huzur versin, hanenize bereket versin, mutluluk versin. Rabbim her işinizi rast getirsin inşallah. Duayla başlayayım işime ben. Bugün yine güzel bir çalışmayla geldim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben biraz nezle olmuşum. O yüzden sesim biraz farklı çıkabilir. Şimdiden sizlerden özür dilerim. Çok affedersiniz. Evet, böyle alize ipim var. Bir de şöyle bir iple ben modeli çıkartacağım sizler için. Hadi bismillah diyelim. Şu ipimi ben şuradan alayım. Bakın arkadaşlar. Bu modeli, benim başlayacağım modeli isterseniz direkt iki sıra düz örüp üzerine döşeyebilirsiniz. İsterseniz haroşa yapıp istediğiniz miktarda haroşa yapıp üzerine döşeyebilirsiniz. Veya bir ters bir düz lastik yapabilirsiniz. İsterseniz iki ters iki düz lastik yapabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış bir şey arkadaşlar. Ölçersiniz, ne yapacaksanız ölçersiniz. O ölçülerde hangi işlemi tercih ederseniz o işlemi yaparsınız arkadaşlar. Ben iki sıra iki ters iki düz lastik yaptım bir miktar. Bakın şöyle bir miktar lastiği hazırladım. Üzerine bir sıra düz ördüm. Sıra sonuna kadar düz ördüm. Şimdi tekrar bir sıra daha ters öreceğim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Önceden hazırlık yaptım ki video çok uzuyor arkadaşlar. O yüzden birazcık hani basit şeyleri önden hazırladım. Kenar ilmeğimizi boş aldık arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip boş aldık ve tüm sırasına göre tüm şişteki ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz arkadaşlar. Bakın böyle ters örgü örüyoruz. Bu şekil sıra sonuna kadar gidelim.
Bu arada sizler nasılsınız? İyisinizdir umarım inşallah. Arkadaşlarım, Rabbim herkese sağlık versin. Rabbim hiç kimsenin emeğini boşa vermesin. Çok çaba gösteriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz hepimiz için geçerli bu dualarım. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın böyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedim ve kenar ilmeğimi boşaldım. Bakın arkadaşlar, kenar ilmeğimi boşaldım. Sıradaki ilmekten değil, arka yönünden sıradaki ilmeğin sonundan şişimi geçirdim. Bakın böyle şişimi geçirdim. İlmek aldım. Bakın ilmek aldım ve sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bakın böyle düz ördüm. Tekrardan bakın sıradaki ilmeğimi değil, bir sonrasını, bakın bir sonrasını sıradaki ilmeğimizin yan tarafından şişimizi geçirdik. Bakın bir ilmek aldık ve sıradaki ilmeğimizi düz ördük. Bakın bu işlem böyle arkadaşlar. Bu sıra sonuna kadar böyle bakın. Çok güzel bebek yeleği oluyor arkadaşlar bundan, hırkası. Ne tercih ederseniz bakın yine aynı. Bu işlem sıra sonuna kadar böyle arkadaşlar. Sıradaki ilmeğin yan tarafından ilmek arttırıyoruz ve daha sonra sıradaki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın böyle. Bakın. Çok basit bir model. Güzel, hoş bir model. Sıra sonuna kadar böyle arkadaşlar bakın. Bir ilmek artırıyoruz. Yan tarafından sıradaki ilmeği örüyoruz. Yan tarafından bir ilmek artırıyoruz. Sıradaki ilmeği örüyoruz. Bakın böyle. Bugün de hava baya baya bulutlu. İnşallah net çıkar.
Evet. Yan tarafından arttırıyoruz. Sıradaki ilmeği örüyoruz. Yan taraftan arttırıyoruz. Sıradaki ilmeği örüyoruz. Bakın böyle. Dışarıda çalışma da var arkadaşlar. Umarım inşallah sesi yansımamıştır. Böyle.
Bak seni düşündüm. Senin teyzeler var, aile var, komşu.
Ay. Evet arkadaşlar bakın sıra sonuna kadar geldik. Son bir ilmeğimiz, iki ilmeğimiz kaldı. Birinin yine yan tarafından arttırma yaptık ve düz ördük. Kenar ilmeğimizi de ördük arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir görüntü oldu. Bakın böyle bir görüntü oldu. Şimdi işimizin ters yönündeyiz arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimizi boş alıyoruz ve bakın bu ördüğümüz ilmek yanındaki de artırdığımız ilmek arkadaşlar. Arttırdığımız ilmekle ördüğümüz ilmeği düz örüyoruz. Bakın böyle. Sırasına göre bakın ördüğümüz ilmek, artırdığımız ilmek. İkisini düz örüyoruz. Bakın ördüğümüz ilmek, artırdığımız ilmek, iki ilmeği düz örüyoruz. Bakın böyle düz örgü örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle arkadaşlar. Bakın bu ördüğümüz ilmek, yanındaki artırdığımız ilmek. İkisini bir ördük. Bakın sıra sonuna kadar böyle gidelim. Bakın çok kolay. Evet. Ördüğümüz ilmek, arttırdığımız ilmek, ikisi bir örüldü ve düz örgü örüldü. Anlaşılmayan bir şey yoktur inşallah arkadaşlar. Evet, bakın. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Modelimizin birini kurduk. Bakın arkadaşlar böyle bir görüntü oldu. Böyle. Şimdi tekrardan işimizin düz yönündeyiz. Kenar ilmeğimizi boşaldık ve her ilmeğimizi sırasına göre düz örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Sırası gelen ilmeğimizi düz örüyoruz.
Sıra sonuna kadar düz örelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın. Sıra sonuna kadar düz ördüm. Şimdi tekrar işimizin ters yönündeyiz. Ve ilmeklerimizi, kenar ilmeğimizi boşaldık. İlmeklerimizi sırasına gelen ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şişimizi de sıra sonuna kadar arkadaşlar ters öreceğiz. Örüp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters ördüm arkadaşlar. Ve işimin düz yönündeyim şu an. Şişi çevirdim. İşimizin düz yönündeyiz. Bakın bir modelimiz oluştu. Bakın böyle. Modelimizin biri oluştu. Şimdi ikinci modeli, yani model kendini tekrarlayacak arkadaşlar. Şimdi burada ne yaptıysak burada da aynısını yapacağız. Bakın şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedik. İlk ilmeğimizi boşaldık. Kenar ilmeğimizi sürekli boşalalım arkadaşlar. Sıradaki ilmeğin yan tarafından şişimizi geçirdik. Bir tane ilmek arttırdık. Ve sıradaki ilmeğimizi düz ördük. Bakın böyle. Bu şekil. Tekrar aynı işlemi tekrarladık. Sıradaki ilmeği ördük. Bakın. Yine aynı ilmeğimizin yan tarafından ilmek artırdık. Ve sıradaki ilmeğimizi düz ördük. Bu sıramızı da böyle bitirelim arkadaşlar. İlk sırada nasıl yaptıysak bu ikinci sırada da aynısını yapalım. Çünkü modelimiz kendini tekrarlıyor. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Bakın ikinci modelimizin de kurulumunu yaptık. Bakın böyle görünüm oluyor. Tekrar çevirdik işimizi. İşimizin ters yönündeyiz. İlk ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi boşaldık. Ve burada birinci modelde nasıl ördüysek ikinci modelde de öyle örüyoruz. Bakın bu ördüğümüz ilmeğimiz ve yanındaki arttırdığımız ilmeği ikisini bir düz ördük. Bakın tekrar yine aynı ördüğümüz ilmekle arttırdığımız ilmeği düz ördük. Ördüğümüz ilmekle artırdığımız ilmeğin ikisini bir düz ördük. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar böyle gidelim. Bakın böyle. Burada herhangi bir arttırma yok. Sadece ördüğümüz ilmekle arttırma yaptığımız ilmeğin ikisini bir düz örüyoruz. Bakın şöyle bir ağır ağır da yapayım bir şey. Bakın ördüm. Şimdi bakın nasıl belli. Bakın bu ördüğümüz ilmeğimiz. Bu da artırdığımız ilmeğimiz. Bunların ikisini bir şöyle düz ördük. Sıra sonuna kadar örüp gelelim.
Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tekrar işimin düz yönüne çevirdim işimi ve kenar ilmeğimizi boşaldık. Burada da sırası gelen ilmeği düz örüyoruz arkadaşlar. Düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar sırası gelen ilmeği düz örüp geliyoruz. Bakın böyle. Bakın. Şöyle. Düz ördük. Düz ördük. Düz ördük. Böyle örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Düz ördüm. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sıra sonuna geldim. Ve işimizin ters yönündeyiz. Şu an işimizin ters yönüne döndük. Kenar ilmeğimizi boşaldık. Buradaki ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ters örüp böyle ters örüp gelelim. Bakın. Ters örüyoruz. Bakın böyle. Sıra sonuna kadar ters örelim. Burayı çabuk yapayım. Şöyle. Ve bu ipin rengine bayılıyorum ben ya. Ben bu ipin rengini çok seviyorum. Böyle sıra sonuna geldik. Bakın. Geldik arkadaşlar. İkinci modelimizi de bitirdik. Bakın. İkinci modelimiz de kuruldu. Bakın arkadaşlar. Böyle. İkinci modelimiz kuruldu. Şimdi üçüncü modelimizin kurulumunu yapacağız. Modelimiz iki sırada kendisini tekrarlıyor arkadaşlar. Bakın birinci modelimiz bu. İkinci modelimiz bu. Üçüncü modelimizi kuracağız. Yani modelimiz her iki sırada kendisini tekrarlıyor. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. Ben daha büyük bir parçayla çalıştım. Onu göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunu kaldırayım. Bakın böyle. Ben bebek yeleği yapıyorum. Şöyle. Modelimiz bu şekilde. Buralarda ben kesim yapmışım. O yüzden bunları işaret koydum. Benim ayırtaç yoktu arkadaşlar. Bulamadım daha doğrusu. Bakın böyle koltuk altı, yaka. Bunun kesimini de sizler için çekeceğim arkadaşlar. Şu an modeli göstereyim böyle bakın. Modelimiz böyle. Ben bunda lastik düz üzerine kurdum arkadaşlar. Lastik yapmadım. Çünkü etrafını işleme yapacağım. Allah izin ederse inşallah bitirebilirsem. Bakın modelimiz böyle bir model ve çok hoş bir model. Hele erkek çocukları için çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın böyle.
Şunu şöyle bırakayım. Bu da böyle. Bakın. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz sizlerden ricam Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma abone olup zil işaretini, abone yazısının yan tarafında zil işareti var. Zil işaretini tıklarsanız tümü diye yazı çıkacak. Tümü yazının üzerine de tıklarsanız benim her paylaştığım videomdan anında haberiniz olur. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hani yani ücretli falan diye hiç düşünmeyin. Bazı arkadaşlar öyle düşünüyor. Abone olmuyor. O yüzden tamamen ücretsiz. Sizin yapacağınız bize bir iyiliktir arkadaşlar. Kıymetli izleyicilerim. Sadece bize abone olursanız, izlerseniz bize faydanız olur. Bizler de sizler için böyle güzel çalışmalar da inşallah karşınızda olacağız. Evet, modelimi beğendiyseniz güzel bir de like atarsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum arkadaşlarım. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın.